Cumhurbaşkanlığı altıncı Uluslararası Yat Yarışları Arkın Karpaz Gate Marina Kupası, yarışseverleri Marmaris Körfezi'nden başlayıp Karpaz'da bitecek olan muhteşem bir yarışa davet etti. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü dolayısıyla yirmi yirmi beş Temmuz tarihleri arasında düzenlenen Arkın Karpaz Gate Marina Kupası'nda yaklaşık yüz elli sporcu Marmaris Körfezi'nden start aldı. üç yüz kırk deniz mili süren zorlu rota boyunca ekipler Akdeniz'in sert rüzgarları, sıcak hava koşulları ve uzun seyir süresiyle mücadele etti. elli ila yüz saat üzerinde süren yarış sonunda ekipler Arkın Karpaz açıklarında finiş verdi.
Keyifliydi gerçekten burada e, bu coğrafyada yarışmak, tanımak. Bizim sonuçta hani e, üç denizimiz var. Bunların hepsinde bizim yelken yapıyor, denizciliğimizi geliştiriyor olmamız lazım ülkece. Akdeniz'i böyle güzel bir amaç ve e, Cumhurbaşkanlığı Kupası altında e, yarışarak tanımak, bir keşfetmek bizim için çok önemliydi. Parkur yarışı dediğimiz şamandıralar arasında yapacağımız yarışta esasında e, çeviklik, hız, maksimum sürate ulaşabilmek ve onu koruyabilmek, rakiplerle daha yakın yarışabilmek ana e, şeyler, etkenler.
on altı tane sporcuyla aynı teknede yarıştık. on altı sporcunun on altısı da ilk defa böyle bir yarışa giriyorlardı ve açık deniz deneyimi elde ettiler. Onlar için çok zor geçti, bizim için de çok zor geçti. E, düzeltilmiş zamanda kendi sın-, e, sınıfımızda birinciliğe oturmuş olmak da gerçekten büyük sürpriz oldu bizim için. Elimizden geleni de yaptık bu arada.
Bu yarış bizim için e, tabii heyecanlıydı. İlk defa Kıbrıs'a e, yarıştık ekip olarak. Kasım'da sanırım bir daha böyle bir yarış planlanıyor. Kısmet olursa yine içinde olmak isteriz. Balina ailesine yasladık. Adrasan açıklarında yaklaşık iki bin dört yüz metre e, derinlikte böyle bir şey yaşadık. Çok heyecanlıydı.
Türkiye Yelken Federasyonu İstanbul İl Hakemlerinden oluşan bir takımız. Bu ilk defa yapılan bir şey. Hakemlerden oluşan bir yarış takımı oluşturduk ve e, ilk kez bu ve ilk kez yapılan bu yarışa katılmış olduk. Dolayısıyla ilklerden oluşan bir yarış. E, ve bizim için de önemli olan başarıyla bu yarışı tamamlamaktı. Hem başarıyla tamamladık hem de çok keyif alarak tamamladık. Ee, uzun bir yolculuk oldu. Teknemizin el verdiği şartlarda maksimum verimle gelebildik ve keyif aldık bütün yarış boyunca. Sağlıkla, güvenle ve kahkahalarla geldik.
Arkın Karpaz Gate Marina Kupası Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasında düzenlenen ilk açık deniz yarışı olarak kayıtlara geçti. Bu yalnızca bir yarış değil, aynı zamanda mavi vatana bağlılığı sembolize eden bir saygı duruşu.
Bir tarihi an yaşıyoruz. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışları Türkiye'den Kıbrıs'a yapıldı. Tarihte ilk kez. Dolayısıyla e, biz şu noktada Mavi Vatan olan, Mavi Vatan'a olan sevdamızı ve e, Kıbrıs Türk'ünün haklı davasını en güçlü şekilde e, sahiplenmiş ve e, duyuruyor durumdayız. Gerçek bir açık deniz yarışı, e, Akdeniz'in ortasında gerçekleşiyor. İsmine layık, itibarına layık bir yarış oldu. Çok mutluyuz.
Açık deniz etabının ardından şimdi sıra hız ve çevikliğin ön planda olduğu şamandıra yarışlarında. Arkın Karpaz Gate Marina açıklarında yelkenliler şimdi taktiksel bir mücadele verecek. Kupada heyecan şamandıra yarışlarıyla devam ediyor. Şamandıra yarışlarının ardından Cumhurbaşkanlığı altıncı Uluslararası Yat Yarışları'nda Kıbrıs etabı tamamlandı. Artık bu büyük mücadeleyi onurlandırma zamanı. Arkın Karpaz Gate Marina'da düzenlenen muhteşem ödül gecesinde dereceye girenlere ödülleri verildi. Gezgin sınıfında birinciliği Mehmet Ali Şahin yönetimindeki Deniz Harp Okulu takımı Akova alırken, Ömer Bingöl yönetimindeki Mudanya Üniversitesi takımı ikinci, Hasan Basri Aslan yönetimindeki Rüzgarın Peşinde takımı üçüncü oldu. O R C A kategorisinde ise Ahmet Gönenç Torun yönetimindeki Deniz Harp Okulu takımı birinciliği elde ederken, Acar Koparal yönetimindeki M S Ü Deniz Harp Okulu takımı Tramola ikinci, Alexi Kozukov yönetimindeki Anyuta takımı ise üçüncü oldu. O R C O kategorisinde Oytun Çalışlar yönetimindeki Mersin Yelken Akademisi takımı birinci olurken, Deniz Fıçı yönetimindeki Arkın Group Sailing Team ikinci, Derya Yenigün yönetimindeki Göztepe Yelken Ağanlar ise üçüncülüğü elde etti. üç yüz kırk deniz mili uzunluğundaki parkuru elli saatte tamamlayan Deniz Fıçı yönetimindeki Arkın Group Sailing Team Line Honors ödülüne layık görüldü. En iyi düzeltilmiş zaman ödülü ise Ahmet Gönenç Torun yönetimindeki Deniz Harp Okulu takımı Arman'ın oldu.